Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. 6 tane taş var arkadaşlar. Zihniniz, vücudunuz ve ruhunuz için birer kart çektim. Zamansız zamanı niyet ettim. Birinci desteği seçenler açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım. Kartları burada karıştırıyorum. Sizin öncelikle zihniniz için bir kart, bedeniniz için bir kart ve ruhunuz için bir kart. Zihniniz için arkadaşlar burada düşmanlıklar var. Negatif enerjiler size saldırı yapıyor olabilir bazı insanlar. Böyle hani saldırı derken işte negatif düşüncelerle sizin aklınızı karıştırmaya çalışıyor olabilirler. Kavga etmek istiyor olabilirler, ediyor olabilirler. Bir şekilde sizi etkilemeye çalışıyorlar. Sizin zihniniz bunlarla meşgul şu anda. Bu düşmanlıklara karşı kendinizi savunma modundasınız. Yani bu konuyla ilgili bir tavsiye alalım. Bir tavsiyeyi nereden alalım? Başka bir karttan mı alalım? Alalım. Hemen şuradan, aslında başka bir deste karıştırmayacaktım. Zihniniz bunlarla meşgul. Buna tavsiye nedir? Kartlar fırladı. Tavsiye nedir? Arkadaşlar zihin çıktı, bu kadar olur. Yani zihninizle ilgili gerçekten tavsiye şu arkadaşlar. Zihnini, yani bu kadar zihin çalıştırma bu olaylara. Düşmanlarının bu kadar senin zihnini karmaşık yapmasına, bu kadar seni meşgul etmesine izin verme diyor arkadaşlar. Bu kadar net. Pekala, şimdi neydi burası? Beden. Zihin, beden, ruh. Çiçeklenen bolluk geldi. Yani oldukça güzelleştiğinizi veya yakışıklı olduğunuzu, daha da böyle kendinize baktığınızı ve bunun sonucunu alacağınız günlerin geldiğini gösteriyor. Yani spor yapıyorsunuzdur. İstediğiniz o görünüşü elde edeceksiniz. İçten besliyorsunuzdur kendinizi. Yani iç bakım da önemli. Yani ne yediğiniz, ne içtiğiniz, bunlara dikkat ediyorsunuzdur ve bu dış güzelliğinize, vücudunuza, sağlığınıza yansıyordur diyebilirim. Bugünlerde oldukça güzel, şık görünüyorsunuz. <clears throat> Ve ruhunuz arkadaşlar, ruhunuz böyle sıkışmış hissediyor. Eli kolu bağlı, böyle ruhunuz bu şekilde bağlanmış hissediyor. Yani neden böyle hissediyor acaba? Şimdi bu konuya odaklanmanız lazım. Yani bu konuyla ilgili ne yapabilirsiniz? Ruhunuzu nasıl serbest bırakabilirsiniz? Evet. Ruhunuz arkadaşlar ışıldamak istiyor, parlamak istiyor. Ama buna engel olan bir şeyler var. Nedir bu?
Yani bir atılım yapacaksınız ama bunun önünde bir engel var. Yanılsamalar, yansıtmalar var arkadaşlar. Yani birileri size olduğundan farklı kendini yansıtıyor ya da siz de onlara o şekilde yansıtıyorsunuz. Arada bir yanlış anlaşılmalar var. Bunların ortadan kalkması gerekiyor. Bir atılım, kırmanız gerekiyor artık o zincirleri. Bakın şuradaki zincirleri, şu ipleri artık çözmeniz, kırmanız, aşmanız gerekiyor. Ruhunuzun buna ihtiyacı var. Umarım faydalı olmuştur sizler için bu açılım. Sevgili birinci deste, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bunları hemen kenara alıyorum şuraya. Ve ikinci desteğiyle devam ediyorum. Sevgili ikinci deste. Açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada zihniniz, ruhunuz ve bedeniniz. Bedeniniz de şurada. Zihniniz arkadaşlar oldukça dengedesiniz. Yani mental açıdan dinlendiğiniz, dengeye geldiğiniz bir dönemdesiniz. Çok bir şey de söylemeye gerek yok burada. Denge meleği geldi. Vücudunuzla ilgili arkadaşlar oldukça beğeniliyorsunuz. Güzelsiniz veya çok yakışıklısınız. Ve burada fiziğiniz, ideal fiziğe ulaştığınızı görüyorum. Yani nasıl desem, belki ideal bir kilonuz vardır hedefiniz. O kiloya ulaşmışsınızdır. Veya bir vücut şekli yapmak istiyorsunuzdur. Ve sonunda o vücut şekline ulaşmışsınızdır. Spor hocanız veya çevrenizdekiler tarafından takdir ediliyorsunuz bu konuda. İstikrarlısınız, bunu görüyorum. Bunun dışında yani evet, sağlığınıza iyi bakıyorsunuzdur. Yine aynı şekilde oldukça güzel gözüküyor. Ve burada ruhunuza baktığımızda ruhen arkadaşlar, ruhen şöyle biraz ruhani dünyadan uzaklaşmış gibisiniz. Maneviyattan uzaklaşmış gibisiniz. Maddiyat çıkıyor çünkü daha çok maneviyatı sorduğumda. Altın tutan kadın burada gündemde. Yani maddi koşullar sizi o kadar sarmış durumda ki maneviyattan da uzaklaştırmış. Materyal bir dünyadasınız şu anda. Buna tavsiye nedir? Buna tavsiye nedir arkadaşlar? Geçmişte yaşamayı bırakın, dönüşüm geçiriyorsunuz. Bu dönüşüme izin verin. Bu dönüşümün farkına varın. Geçmişte yaşamayın artık. Olan olmuş, biten bitmiş arkadaşlar. Evet.
Bu şekilde geldi. Umarım sizin için faydalı olmuştur bu açılım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi sevgili üçüncü desteği seçenler, şu pembe kuvars. Bakalım arkadaşlar. Karıştırıyorum. Zihniniz, vücudunuz ve ruhunuz. Zihniniz arkadaşlar, iletişimle ilgili konuları düşünüyorsunuz. İletişim çakranız, boğaz çakranızda blokaj olabilir. Bunun üzerine çalışabilirsiniz ve ne dedim, neden dedim ya da nasıl demeliyim? Söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Bu gibi durumlar olabilir yani birilerine karşı. Veya topluluğa karşı konuşma yapıyorsanız, işiniz bunu gerektiriyorsa, bu konularda da bir takım durumlar sizin zihninizi kurcalıyor. 5. çakraya çalışın arkadaşlar. Ve vücudunuzla ilgili baktığımda burada sağlığınız, strateji, yani bir plan yapmalısınız, bir programa uygun gitmelisiniz, ilerlemelisiniz. Ne gibi? Diyet gibi, sağlık kontrolleri gibi. Strateji derken burada vücudunuzla ilgili budur arkadaşlar. Vücudunuza iyi bakmanız gerekiyor. Demek ki uyarı size burada veriliyor. Biraz planlı davranmalısın. Yani stratejik burada bir gün fazla mı yedin? Bir gün çok mu yağlı yedin? İkinci gün onu dengelemek için ne yapmalısın? Biraz daha az yemelisin veya biraz daha hafif yiyecekler yemelisin gibi gibi. Hani burada buna dikkat edin. Üçüncü olarak da burada neyi söylemiştik? Ruhunuzla ilgili. Ruhunuzla ilgili arkadaşlar burada hilekarlık geldi. Yani bir takım insanlar hayatınızda olabilir. Bir veya birden fazla kişi. Bunlar sizi bir şekilde yanlış yönlendirmeye çalışıyor olabilirler. Sizi kötü anlamda etkiliyor olabilirler. Buna dikkat edin arkadaşlar. Kamera yamuk mu ya? Of, neyse. Artık onu düzeltemeyeceğim. Çünkü düzeltirsem bu sefer hepsi gider diye korkuyorum. Yani burada bakın hilekarlık. Bir tavsiye alalım buna. Bu nedir? Salıver. Tamam. Korku. Evet, bu konuda bir korkunuz olmasın. Salıverin bunu diyor. Hilekarlar bir şekilde ortaya çıkacak veya ruhunuz bunları hissedecek ve size bir şekilde uyarı verecek. Çevrenizde bir takım insanlar olabilir. Sizi yanlış yola, kötüye, karanlığa çekmeye çalışan ama sizin ruhunuz bunu hissedecek. Siz bunu hissedeceksiniz, fark edeceksiniz arkadaşlar. Evet.
Umarım sizin için faydalı olmuştur bu açılım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi bu ya 10'uncuydu ya da artık 4.'üydü. Sırayı bozdum mu bilmiyorum ama kusura bakmayın. Şu minik tatlı kristal kuvars seçenler açılıma hoş geldiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar, sizin zihniniz için bir kart, vücudunuz için bir kart ve şuradan da ruhunuz için aldık. Şimdi zihniniz için burada baktığımda arkadaşlar tam da kafa çıktı yani. Zaten kafada bulunan iki tane çakra var. Bir tanesi bu üçüncü göz çakrası. Vizyon yani vision burada aslında. Görünüzün, duru görünüzün açık olması. Bunun üzerine çalışabilirsiniz. Ne doğru ne yanlış. Bunların farkına varmanız. Kimler sizin iyiliğinize etrafınızda, kimler değil, bunları görmeye başlayacaksınız. Biraz daha 6. hissinizin kuvvetleneceği bir döneme giriyorsunuz. Dediğim gibi blokajınız varsa da 6. çakra baş melek Metatron'la çalışabilirsiniz. Evet, zihniniz, 3. gözünüzün açılacağı, belki biraz baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Burada şey yapın, ametist taşınız varsa yanınızda bulundurabilirsiniz. Evet. Vücudunuza baktığımızda komşu olasılıklar geldi. Neden? Vücut komşu olasılıklar. Yani sağlıkla ilgili bir takım sıkıntılarınız varsa arkadaşlar vücudunuzda, bedeninizde. Bunun için yan yolları seçebilirsiniz. Yan yollar derken alternatif tıp arkadaşlar. Belki bir süredir doktora görünüyorsunuzdur ama bir şekilde bir tespit konulamamıştır ya da bir tedavi uygulamışsınızdır ama sonucunu alamamışsınızdır ya da sonucunu almışsınızdır ama sizi tatmin etmemiştir. Ne yapıyoruz? Alternatif tıp ama tabii ki de yine bilinen bir yer olmak şartıyla buralara başvurabilirsiniz diyor. Yani bir çözüm elbet vardır. Bir tavsiye alalım. Bir tavsiye macera. Evet, bu sizin için bir macera olacak. Bu yolda yani her şeyin bir sebebi var arkadaşlar. İşte burada bu vücudunuzla ilgili bir şeyden bu yola çıktığınız şeyde bir macera yaşayacaksınız ve bambaşka bir şey öğrenmek amacına olduğunu fark edeceksiniz. Umarım düzgün kurabilmişimdir cümleyi.
Yani size şöyle bir örnek vereyim hemen aklıma gelen. Alternatif tıp burada belki size bir bitki karışımı yapılacak bir yerde ve bu size fayda sağlayacak ve siz bunu çok faydalı göreceksiniz ve zaten buna ilginiz vardır. Bu sefer siz de bunu yapmaya başlayacaksınız ve hayatınız birdenbire değişecek arkadaşlar. Çünkü siz de aslında bununla ilgileniyordunuz veya bitkilere ilginiz vardı diyelim. Ben tamamen şu an bir senaryo doğaçlama gidiyorum. Ne olacak? Sizin burada yeteneğiniz vardır. Siz sadece bunu keşfettiniz ve siz de bu sefer karışımlar yapmaya başlayacaksınız ve siz de bunu satmaya başlayabilirsiniz. Yani olabilir. Hani imkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Her şey olabilir. Bu sadece bir olasılıktı. Bunun gibi burada macera derken bunu demek istiyorum. Şimdi burada ruhunuza baktığımızda da şefkatli bağlantılar diyor. Yani sevdiklerinizle güzel vakitler geçirdiğiniz, ruh eşinizle, ruh ailenizdeki kişilerle güzel vakitler geçirdiğiniz bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Oldukça güzel geldi ruhunuz. Evet, açılım bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi sevgili limon kuvarsı seçenler, açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar. Zihin attı kendini. Vücut. Şöyle yapayım. Ve ruh. Arkadaşlar şimdi zihin dinlenme ve yenilenme modunda. Yani siz şu an o modda değilseniz bile bir an önce o moda geçin. Bunun uyarısı veriliyor size. Dinleneceğiniz, yenileneceğiniz meditasyon yoluyla veya sizin farklı bir yönteminiz varsa da bunu yaparak ne yapabilirsiniz? Dinlenip yenilenip kendinize gelebilirsiniz şöyle. Neden kapatasım geldi anlamadım. Neyse. Şimdi burada vücut baktığımda arkadaşlar kalp tutan erkek geldi. Vücutla ilgili burada ne denebilir? Düşünüyorum. Yani partneriniz varsa onunla güzel vakitler geçireceğinizi görüyorum <laughs> arkadaşlar. Aranızdaki bu cinsel çekim söz konusu olabilir, gündemde olabilir. Bunun dışında burada oldukça sevdiğinizin gözünde daha da güzelleşeceğinizi ya da yakışıklı olacağınızı görüyorum. Öyle söyleyebilirim. Evet. Buraya bir tane kart alalım. Politika ne alaka şimdi? Çok ilginç. Politika kartı neden geldi? Yaratıcı. Vücut.
Şöyle bir ihtimal daha var. Sizin sevdiğiniz kişi, işte bu partneriniz veya siz iyiyim, bir şeyim yok diyor olabilirsiniz. Ama bu sizle ilgili. Bir dakika şimdi. Karıştırmak istemiyorum. Yani sizle ilgili ise kalp tutan erkek neden geldi burada? Çok ilginç. Kalp tutan erkek. Yani aslında iki kart olmaz. Arkadaşlar yani vücudunuz o kadar güzel ki bu kıskanılıyor olabilir. Sevdiğiniz kişi tarafından veya başkaları tarafından kıskanılıyor olabilir bir şekilde. Çok yakışıklı ya da çok güzelsiniz. Evet. Bu yani olay. Aslında masum saf bir sevgi var aranızda ama bir yandan da kıskanıyor. Olay bu yani. Burada çok da bir şey yok çünkü abartılacak. Sevdiğinizin gözünde daha da güzelleşiyorsunuz ya da yakışıklı oluyorsunuz. Bu. Ve dediğim gibi güzel vakitler geçiriyorsunuz. Biraz daha hani yakın, tensel durumlar söz konusu. Ruhunuza baktığımda kalp kırıklığı geldi. Allah Allah. Şimdi burada bu kişiyle alakalı mı acaba? İşte politika burada belki sizi üzecek bir şey söylüyor olabilir. Az önce orada da çünkü iki kart geldi almadım. Bir tanesi kırık kalp, yine şeydi yani kalp çakrasıydı. Çok yoğun bir enerji hissediyorum. Şu an çok sıcak oldu burası. Yani yüzüm falan. Üf. Sizden gelen enerji bu sanırım. Kırık kalbe bir tavsiye alalım arkadaşlar. Usta. Yani diyor ki şu anda her ne durumdan dolayı üzgünsen bil ki bu seni daha güçlü yapacak. Yani seni öldürmeyen şey seni güçlendirir diyor. Ve burada bundan alacağım bir ders var. Sen buna odaklan diyor arkadaşlar. Umarım bir an önce geçer bu kalp kırıklığınız. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur açılım. Hoşça kalın. Pekala, bu desteği seçenler açılıma hoş geldiniz. Bu taşı seçenler deste diyorum. Evet. Zihniniz, vücudunuz ve ruhunuz.
Arkadaşlar zihin araştırıyor, düşünüyor. Düşünen kadın geldi burada. Siz bir erkekseniz beni izleyenler, o zaman bir kadını düşünüyorsunuz. Oldukça zihninizi bununla meşgul ediyorsunuz. Eğer bir kadınsanız beni izleyenler, o zaman siz bir konu hakkında araştırma yapıyorsunuz spesifik ve bu konuyla ilgili çok düşünüyorsunuz. Kütüphaneye gidiyor olabilirsiniz. Ansiklopedi, bu bilgileri buradan arıyor olabilirsiniz veya internetten de arasanız oldukça eski bir şeyleri araştırıyor olabilirsiniz ya da derin bir konuyu araştırıyor olabilirsiniz. Evet. Akademik bir araştırma yapıyor olabilirsiniz. Bu da bir ihtimal. Evet, zihniniz bununla meşgul. Burada kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi vücudunuz için. Yani oldukça güzel, vücudunuz, sağlığınız iyiye gidiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Mutlu oldukça bu vücudunuza ve sağlığınıza yansıyor. Ruhunuza baktığımda arkadaşlar, bu arada kişisel gelişime oldukça yönelmiş olabilirsiniz. Olumlamalarla vücudunuzla ilgili, sağlığınızla ilgili olumlamalar yaptıkça daha iyiye gideceksiniz. Bu da bir mesaj önemli sizler için. Üçüncü çakrada bir blokaj olabilir arkadaşlar. Buna çalışmanız tavsiye ediliyor ruhunuz için. Baş melek Şamuel'le çalışabilirsiniz. Buraya bir tavsiye alacağım. Akıntıyla git diyor. Anı yaşa, akışa bırak, olan olacak diyor. Tembellik yapma diyor aynı zamanda arkadaşlar. Yapman gereken şeyleri yap, sonrasını akışa bırak, oluruna bırak diyor. Açılım bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.